Merhabalar, Nevin Erik, Hakkariliyim. 2002 yılından beridir Hakkari'de tenis oynuyorum. 14 senedir Hakkari Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde tenis antrenörü olarak çalışıyorum. Tenise 2002 yılında bir merakla başladım. İlk tenis kortu yapıldığı zaman oynayan çocukları gördüm. Hocayla görüştüm. İşte tenis oynamak istiyorum, beni de alır mısınız diye. O zamanlar tabii yaş 14 falan. İlk başlarda almadı hocam, yaşım biraz büyük diye. Ama ondan sonra bir iki denememi gördü. Yeteneğimi keşfetti. O günden sonra tenise başladım ve hiç ara vermeden devam ettim. Sizin de bildiğiniz gibi Hakkari Türkiye'nin en doğusunda. Öncelikle bir kadın olarak zamanında tabii ki bizler de bu zorluklarla karşılaştık. İlk Hakkari'de kadın olarak ben tenise başladım. Karşılaştığım en büyük zorluk hiç kadın partnerimin olmayışıydı. Ve bu yüzden sanırım çok güçlü oldum. Çok güçlü tenis oynamayı başardım. İlk tenis antrenörlüğüme başladığım dönemlerde sporcu getiremiyorduk. Özellikle kadın sporcu getiremiyorduk. Beni gördükten sonra diğer kızlar da gelmeye başladılar. Ondan sonra kadınlar gelmeye başladılar. Kadınların da bu sporu yapabileceklerini gösterdim ve öncü olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden de çok mutluyum. Kadınların, kızların artık bunları yaşamaması için çaba gösteriyorum. Kızların her anında yanındayım. İyi günlerinde, kötü günlerinde bir anne kızdan hiçbir farkımız yok. Sporcularımın arasında bir slogan var. Kort evimiz, Nevin anamız. Yani bunu duymak mutlu ediyor. Tabii annelik duygularımızı da yükseltiyor. Biz ilk tenis turnuvalarımıza Doğu Ligi ile başladık. Aslında Doğu Ligi'nden önce asla Hakkari'den ileriye gidemedik. Ne ben gidebildim, ne sporcularım gidemedi. İlk defa Hakkari dışında farklı bölgeler gören, iller gören sporcularım oldu. Yani bunu gördükçe çocukların aslında ufku açıldı. Sosyalleşmeye başladılar. Hepsinin hayali üniversite okumak oldu. Hedefi birer tenis antrenörü olmak oldu. Ve başardık. Şu an 6-7 tane sporcum mezun oldu. Farklı illerde tenis antrenörlüğü yapan sporcularım var yurt dışında. Ya hepsi benim için gurur kaynağı. Bir kadın olarak onlara öncü olduğum için çok çok mutluyum, çok gururluyum. Kadınlar sporda en az erkekler kadar başarılı olduğumuzu, kadının ve erkeğin eşit olduğunu biz teniste göstermiş olduk. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Benim tenisi ilham aldığım gibi beni gören kadınlarımızın da tenisi ilham almalarını önerir. Tüm kadınlarımızın yaşamında tenisin olmasını dilerim.